Bursa Kestel'deyiz. Bir çocuk akademisindeyiz. Uzmanımız Şule Hanım bizlerle beraber. Gelin bakalım bu güzel işletmede ne gibi faaliyetler oluyormuş. Hepsini kendisinden dinlemiş olalım diyoruz. Şule Hanım, hoş geldiniz öncelikle programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Şimdi çok fazla alanınız var. Tabii hepsine gireceğiz ama öncesinde sizleri bir tanımak istiyoruz. Şule Hanım kimdir?
Şule Hanım, 29 yaşında.
Hı hı.
Doğduğumdan beri Bursa'dayım. Uludağ Üniversitesi Felsefe Grubu mezunuyum.
Hı hı.
Aynı zamanda İstanbul Üniversitesi Çocuk Gelişimi mezunu.
Hı hı.
Birçok alanda devamında lisans eğitimim var. Okul öncesi öğretmenliği yapıyorum şu anda bir devlet okulunda.
Güzel. Hı hı.
Özel eğitimle ilgileniyorum. Genelde ilgi alanım çocuklar.
Çok fazla değil mi orada noktada?
Evet, evet, evet.
Şimdi çocuklardan başlamak istiyorum çünkü alan geniş. Bir çocuk öğrenme dönemiyle alakalı nasıl bir süreç işler? Biraz alabilir miyiz genel bilgi olarak sizlerden?
Şimdi şöyle, bana gelen çocuklar genelde ya psikolojik problemleri olan, yani psikolojik problemleri derken veya ona eğilimi olan ya da belli bir olay sonrasında gelen çocuklar ya da işte özel eğitime ihtiyacı olan çocuklar, destek için gelen, işte resim analizleri, bireysel birebir resim analizi yapıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı
Oyun terapisi, kum terapisi.
hı.
Elimden geldiğince çocuklarla önceliğim gönül bağı kurmak, sonra eğitim vermek. Zaten bu sektöre girişimin ana sebeplerinden biri de bu.
Hı hı.
Yani öylesine bir dersi geçirmek değil de onlara bir canlılık hissettirmek.
Ve katkı sağlayabilmek değil mi aynı şekilde?
Evet, evet, evet.
Hayatlarına dokunabilmek belki.
Evet, kesinlikle.
Hı hı.
Çünkü bir kelime bile insanın hayatını tamamen değiştirebilir.
Kesinlikle. Bir de onlar çocuk olduğu için bilinçaltları daha farklı tabii ki de bize göre çalışıyordur.
Tabii ki çok daha açık.
Hı hı.
Yani bir kelime onlara mucizevi şeyler yaratabilir.
Hı hı.
Kelimelerin gücüne inanıyorum açıkçası.
Kesinlikle öyle. Şimdi çocuklar dedik tabii ki ama orada tabii belli bir yaş grubu da var. Genelde buraya gelenler hangi yaş grubu oluyor? Biraz onlardan da bahsedelim.
Şimdi benim alanım 0-18 yaş ama genel itibariyle 6 ve 15 arasındaki çocuklar geliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Gayet güzel.
Evet, birlikte çalışıyoruz.
Hı hı. Biraz ergenlik dönemine de geçiş diyebilir miyiz aslında oradan? Biraz ergenlikte düştü artık.
Evet, evet. Ergenliğin temelini atmak aslında amaç.
Hı hı.
Sağlıklı bir temel atmak.
Güzel. Şimdi stres var. Çocukların stresleri var ve bizdekiler gibi dışa vurulmuyor aslında. Bu noktada ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz stres üzerine, çocuk üzerinde?
Evet, şimdi çocuklar streslerini çok farklı dışa vuruyor.
Hı hı.
Genelde davranış bozukluklarıyla dışa vuruyorlar.
Hı hı.
Biz de bu davranış bozukluklarının temeline inmek için genelde oyun terapisi, kum terapisi veya birebir resim çizdiriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte ne anlatmak istiyor?
Oradan da siz anlıyorsunuz değil mi? Resimde, renk tonlarından vesaire.
Tabii ki evet, evet. Aslında karşıdaki velimiz, annemiz ya da babamız bize olayı anlattığında, daha doğrusu bana anlattığında ben direkt anlayabiliyorum ama genelde işte belki de insanız, yanılabiliriz.
Netleştirmek için.
Evet, netleştirmek adına genelde bunları uyguluyorum.
Hı hı. Güzel, gayet iyi bir şekilde devam ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Ya benim için çocuklarla temelde önemli olan bağ kurabilmek, iletişim kurabilmek.
Hı hı.
Sonrası emin olun her şekilde hallolur. Akademik de psikolojik de, ben buna inanıyorum.
Kesinlikle.
Sevgi iyileştirir.
Değil mi? Duygusal bağla aslında onu da aslında söyletmiş oluyorsunuz bir nevi.
Evet, bağ kurmak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü yani Belki yetişkin insanları şu anda tamamıyla çok düzeltemeyiz ama çocuklara şu an müdahale edebiliriz.
Hı hı. Çocuklar farklı. Geleceğin nesilleri aslında yetişkinleri, o yüzden de onlara aslında siz öğretmenlerimiz, hocalarımız ne kadar iyi bir şekilde dokunursa gelecek nesil de aslında öyle bir filizleniyor diyebiliriz o noktada hocam.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Evet.
Şimdi tabii ki de çocukların dalları bitmiyor. İşte 2 yaş sendromundan 4 yaş, 5 yaş artıyor. Bu sendromdan geçişlerde ya da herhangi bir sorunla karşılaşıldığında ailelere bir tavsiyeniz var mıdır? Tahammülleriyle ilgili özellikle çocuklara.
Evet, aslında empati kurabilmeleri.
Hı hı.
Şimdi biz yetişkinler çocuklara bakarken aslında kendimiz de o hayat boyunca o yaşa geldiğimizde oluşturulan filtrelerle bakıyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Aslında o andan çıkıp sadece bir çocuğa çocuk olarak bakarsak onun tepkileri belki o an için çok normal gelebilir.
Normal aslında değil mi?
Evet, çünkü biz kendi birikimimizle bakıyoruz ona. Orada o çocuğu görmüyoruz.
Anormal gibi düşünüyoruz ama değil.
Evet, evet, kendi yaralarımızı görüyoruz aslında. İnsanın çoğu tepkisi de bundan, velilerin çoğu tepkisi de bundan kaynaklı.
Evet.
Aslında kendine bakarsan her şeyi görebilirsin.
Hı hı. Değil mi? O noktada aslında sosyal beceriler de devreye giriyor diyebilir miyiz? Kişilerin aynı şekilde sağduyulu olması, gözlem yapabilmesi, işte ekip ya da takım çalışmasına duyarlı olabilmesi gibi.
Evet, evet, evet,
Bu tip çalışmalar yapıyor musunuz öğrencilerinizle?
evet. Aylin Hanım, zaten bana gelen çoğu çocuk sosyal problemleri olan, yaşayan çocuklar.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü neden? Evde ailesi tarafından işte desteklenmiş, sadece dedikleri yapılmış, bir sınır koyulmamış, çizilmemiş, sosyal olarak nasıl çalışılması gerektiğini bilmiyor, yaşanması gerektiğini.
Hı hı. Hı hı.
Genelde ben sadece normal çocuklarla değil, özel çocuklarla da bu çalışmaları yürütüyorum.
Onlardan da bahsetmiş olalım Şule Hanım. Özel çocuklarımız da var. Ne tip çalışmalar onlara daha iyi geliyor? Biraz onlardan da bahsetmiş olalım.
Şimdi özel çocuklar var ama birçok çocuk var. Çok farklı alanlarda birçok çocuk var. Hepsinin kendine ait eğitimleri var.
Hı hı.
Elimizden geldiğince kekemelik, dil konuşma bozuklukları, otizm, Down sendromu, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi.
Hı hı.
Bunların hepsinin ayrı alanları olduğu için eğitimlerinde onunla ilgili devam ediyorum.
Peki buradaki programlar nasıl olmalı öğrencilerin? Onlar kişiye göre mi değişiyor? Siz mi belirliyorsunuz? Ebeveynlerle mi aynı şekilde oturuyorsunuz? Nasıl değişkenlik gösteriyor?
Şimdi hepsinin eğitim programı çok farklı.
Hı hı.
Oluştururken daha önce ben annesiyle görüşüyorum babadan ziyade.
Hı hı.
Çünkü bir çocuğu ancak annesi çok iyi tanıyabilir, öğretmeninden de önce.
Kesinlikle. Hı
Onun görüşlerini alıyorum. Sonra çocuğu inceliyorum, analiz ediyorum. Belli eğitimlerle, belli süreçleri gözlemliyorum. Ona göre ortaklaşa aileyle birlikte bir eğitim programı oluşturuyorum.
hı. Ona göre de aslında hafta hafta gelişmeleri sağlıyorsunuz değil mi?
Evet, gün gün de olabilir, hafta hafta da olabilir.
Bakıyoruz gün günde hafta hafta.
Genelde 2-3 günde bir görüyorum çocuğu.
Sanırım o noktada da aslında güzel yol kat etmişsinizdir gelenler arasında. Var mı öyle bir geri dönüşler?
Evet, evet, evet.
Biraz bahsedelim onlardan da.
Melek var öğrencim mesela.
Hı hı.
Onunla 7 aydır birlikteyiz.
Hı hı.
Eskiden hiçbir şey söyleyemezdi. Dil konuşma bozukluğu problemi var yani.
Hı hı.
Hiç konuşmuyordu.
Hı hı.
Hiçbir şey söyleyemezdi. Şu an onunla muhabbet ediyoruz. O seviyeye geldik.
Programı bitirmeden önce son cümlenizi almak isterim. Buradan bir öğretmen olarak velilerimize ne söylemek istersiniz? Aydınlatmak adına onları da son bir kez almış olalım.
Şunu söylemek istiyorum. Eğer bir öğretmene çocuğunuzu emanet ediyorsanız öncelikli olan şey gönül bağı olsun. Çünkü gönül bağı kurduğun çocuğa bir şeyler öğretebilirsin.
Değil mi?
Öteki türlü öğretemezsin.